Survivor All Star 2025 yeni haftasında yeni dokunulmazlık mücadelesi için All Star ünlüler kırmızı takımı ve gönüllüler mavi takımı karşı karşıya geliyor. Bu hafta kadın yarışmacılar arasından bir kişi adaya veda eden isim olacak. İlk dokunulmazlık oyununu kazanan takım gönüllüler takımı oldu. İlk eleme adayı ise Göksu oldu. Bugün ikinci dokunulmazlık oyunu ekranlara gelecek. Mavi ve kırmızı takım arasında gerçekleşecek dokunulmazlık oyununu hangi takımın kazanacağı merak konusu olurken yarışmacıların kavgaları da hız kesmeden devam edecek. İkinci dokunulmazlık oyununda denize kurulu parkurda yarışmacılar engelleri aşıp atış alanına gelecek ve en iyi atışı yapan yarışmacılar takımına galibiyeti getirecek. Mavi takıma geçiş yapan Almeda geçer geçmez mavi takıma uyum sağladı ve takıma galibiyet getirmeye başladı bile. Ancak bugün Almeda ve mavi takım arasında ilk kavga başlayacak. Bu akşam zorlu bir mücadelenin ardından haftanın ikinci dokunulmazlık oyununu kazanan taraf kırmızı takım olacak ve mavi takımdan potaya giden isim Almeda olacak. Siz hangi takımın kazanmasını istersiniz? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.